Bir gün bir sahabe çölde yürürken bir akrep görmüş. Demiş ki ya akrep, buradan su içeceğim.
Of.
Beni sakın sokma demiş. Akrep de demiş ki ben seni sokmam. Ben de su içmeye geldim sahabe demiş. Sahabe ardından demiş ki ela akrep inne te'ane millahi. Ben sana nasıl güvenirim? Akrep demiş ki demiş o zaman önce sen iç suyunu sonra ben içeyim.
Of.
Sahabe suyu içerken akrep gelmiş elinden sokmuş. Sahabe demiş ki ey akrep beni niye soktun? Akrep demiş ki ben akrebim demiş. Ben sokarım. Bu da böyle.